Bak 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 kimler dışarılara çıkmış. İnanamıyorum. Bak bak minik yavrumuza bak. Yuvasından çıkmış. Sen nasıl bu kadar büyüdün ya? Yetişkin olmuşsun ya sen. Sen büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Bak şuna bak bak bak. Kime benzedin sen ya? Ananla babanın karışımı mı oldun? <laughs> Ay maşallah. Ne oldun sen şimdi? Dişi misin erkek misin? Ha? Hı? Ne? Kızıyor musun? Aha anam da geldi. Şşt, şşt, nereye? Geri geri gidiyor. Öpücük ver bakayım. Ay. <laughs> Annesi ne diyor? Aferin, güzel büyüttün ha. Tebrik ediyorum seni. Sizden hiç böyle performans beklemiyordum. Ya kendiniz yavru gibiydiniz ha. Şuna bak şuna. Kafaya bak. Ne sürdün lan kafana? <laughs> İlk nasıl buldun yavrumuzu? Büyümüş değil mi? Sen de büyüdün ha. Bu ne oğlum? Oğlum buraya gelen üç katına çıktı ya. Bu da minnacıktı. Vay maşallah ne güzel. Belgesel kuşağı gibi. Ne? Yavru. Aferin. Böyle kardeş kardeş. Kardeş kardeş takılın artık. Tamam mı? <laughs> Saça bak ya. Ne sürdün? Biryantin mi sürdün? Jöle mi ne bu? He? Hı. Asya gel. Gel. Sen de gel. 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 Bak bak. <laughs> Yavrusunu koruyor bak. <laughs> Pati yok, pati yok. Anam yavrum. Kız. Aha. Baba da gelecekti az daha. Hayko gel bakayım Hayko.
Şşt. Yavruyu götürmeye çalışıyor. Hı. Şşt, kavga yok. Ne oluyor? Ha? Aha. Vay, baba da geliyor az daha. Gel. Gel Hayko. Şşt, pati yok demedim mi ya? <laughs> Sesi de çıktı. Adam cikledi. Duymuş da cikliyor bak. Bak cikledi. Aha, aha. Baba da geliyordu az daha ya. Gel. Gel. Hayko. Eyvah eyvah. Buralar karıştı. <laughs> Ele bak nerede. <laughs> Bak bak bak. Yavruya bir şey yapmıyor, anasına kızıyor bak. Hı. Aha. Aha baba da geliyor bak. Gel babası gel. Ne yapayım lan? Ana. Şşt. Şşt. Ha. Ne yap? Saçını mı kıskandın? Ne yap? Ama daha küçücük o. Daha yavrucuk o. Aha. Baba da geliyor. Hı, gel. Kokular geldi. Üstüme mi sıçtınız gene ya? Sen ne güzel bir şey oldun lan. Aferin. Bir gaga atacak sana şimdi.
Eee, ne yapıyorsun? Asya. Anne kızgın. Götüreyim mi yavruyu geri? Ne kızıyorsun çocuğa, ben aldım ya. Allah Allah. Gel Hayko. Tamam ne kızıyorsun? Tamam götüreceğiz ya. Allah Allah, bir çocuğu sevdirmiyorsun. Aha geldi. Aha geldi. Geldi geldi. Gel. Tamam götüreceğiz ya. Allah'ım yarabbim. Şşt. Aha. Gel. Gel. Aha, aha geldi. Hadi oğlum. Gel. Hayko. Ay ay ay. Tamam tamam götürüyorum. Tamam ne kadar kızdın ya. Allah Allah. Hadi yavrumuzu yerine koyalım. Hadi. Hadi bakayım. Çıkma yuvandan bir daha, tamam mı? Hmm, kedi kapar sonra bak. Tamam koyduk, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Ay tamam. <laughs> Hadi bay bay.